İyi akşamlar Reha Muhtar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Oo.
İyi yayınlar, teşekkürler.
<laughs>
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Ben sizin konuşmanızı baştan bir duydum, sonra duyamadım. Hiç onun için e, <laughs> yani
Neler neler söyledik hakkında.
ha, sadece bir başını duydum. E, ona bir şey var söyleyeceğim ama Abbas orada, çok selamlar e, sevgili Abbas'a da.
Merhabalar.
O benimle beraber, mesleğe biz beraber başladık Abbas'la.
Evet.
otuz üç yıl oldu. Aynı gazetede, Milliyet'te başladık. İşte böyle otuz üç yıldır beraberiz. Demek ki bütün dostlarımız orada yani.
Evet.
Tanıdıklarımız, dostlarımız. Buyurun.
Peki Abbas şeyi söylüyordu, çok fazla çocukların üstüne düşmemek lazım, çok koruyucu olmamak lazım, kendi yapamadıklarımızı çocuklarımız üstünde uygulamayalım gibi bir şey söylüyor. Doğru mu Abbas?
Evet.
Evet, e, doğru söylüyor Abbas. Yani Abbas bu konularda kompedan zaten, uzman. Artık bütün Türkiye onun, onun, onun ağzından dinliyor her şeyi. Ben de katılıyorum ona. Benim zaten pek yapı, yap, yapamadığım pek bir şey kalmadığı için yani neyi yaptıracağım çocuklara onu bilmiyorum. Yani mümkün olduğunca sakin ve sevgi dolu yaşamalarını istiyorum. <laughs> Başka bir şey isteğim yok yani.
Doğru okulda seçmişler. Baba okulu.
Evet, koleji seçtiler.
Peki.
Ee, iyi her şey, şükür Allah'a iyi, biraz hastalar. İşte onları düzenlemeye çalışıyoruz. Ateşleri var biraz.
Evet, geçmiş olsun, biraz hastaymış da bu sabah doktora gitmişsin. Panik oldun mu böyle ilaçlar falan?
Yani şimdi hastaneye giderlerken özellikle böyle bir hastalıkları varsa anne zaten tabii e, ilgileniyor. Ama e, hastaneye böyle özel bir hastalıkları falan olduğunda e, ben de orada olmak istiyorum. Çünkü yani e, babam da öyle gelirdi. O zaman kendimi biraz güvende hissederdim. Biraz empati yapıyorum kendi çocukluğuma. Onlar da kendilerini hasta oldukları sırada güvende hissetsinler istiyorum. Onun için e, hastaneye giderken e, ben de gitmeye çalışıyorum olabildiğince.
Ne güzel yani. Peki, peki Reha, senin gibi babalar kalmadı artık. Yani böyle on beş günde bir görüp ayrıldıktan sonra çocuklarını on beş günde bir gören ya da ayda bir gören babalar var. Sen tam tersi yapıp aldın onları, beraber yaşıyorsunuz değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet.
Aynı ev çocuklar.
Çocuklarla hayır, biz ayrıyız tabii
Beraber.
Hayır, çocuklarla beraber yaşıyor.
ki. Tabii tabii.
Ha. Ya böyle
Çocuklarla hem anneyle hem babayla yaşıyorlar çocuklar.
Evet.
Evet, her gün.
ya böyle çok mu seviyorsun çocuklarla birlikte olmayı, çocuklarınla olmayı?
Yani şimdi çocuk e, hayata eğer çocuk getiriyorsanız, yani o kararı veriyorsanız, bu zor bir karar aslında. Eğer böyle bir kararı veriyorsanız e, onunla ilgileneceksiniz o çocukla, o çocuğun büyümesiyle ilgileneceksiniz. Yani hem anne olarak ilgileneceksiniz, anneler zaten ilgileniyorlar. Ama baba olarak da ilgileneceksiniz. Çünkü e, çocuğun hem anneye hem babaya ihtiyacı var. İki taraflı bir ihtiyaç bu. Anneden duyduğu sevgi var, babadan duyduğu korunma duygusu, emniyet duygusu var. E, bunları sağlamak durumundasınız. Aksi halde çocuk yapmayın daha iyi. Yani e, ileride çocuklarımın e, annesiz, babasız o sevgiden ve o güvenlik duygusundan yoksun kalmalarını istemiyorum.
Doğru.
E, bunun bir sorumluluk olduğunu biliyorum. Bu sorumluluğu da yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü öyle bir karar vermişiz sonuçta. E, bu kararımızdan dolayı da ileride çocukların e, tedirginlik yaşamalarını, eksiklik yaşamalarını mümkün olduğunca, elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz. Böyle hissetmemelerini uğraşıyoruz. Ee, onun için de e, yani kendimizi aslında bu konuda kendimi çok zorladığım söylenemez. Yani ben kendim e, babamdan ne, yani babam ne yaptıysa ben de onu yapmaya çalışıyorum. Hepsi hepsi bu. Hani şimdinin moda deyimiyle yani fıtratımız böyle zaten. Yani böyle gördük hayatımızda. E, ben de o yaptığını, babamın yaptığını yapıyorum. Daha fazla da bir şey yapmıyorum. Çok özel bir çabam, e, kendimi yenilediğim falan bir alan yok. E, sadece çocuklarla empati kurmaya çalışıyorum. Ve çocukların anne sevgisiyle ve baba güvenliğiyle ve sevgisiyle beraber yetişmesine çalışıyorum. Bu konuda da uyum içerisinde annesiyle e, götürüyoruz işleri. Ona da, yani Deniz Hanım'a da çok teşekkür ediyorum bundan dolayı.
De- Siz neler söyleyeceksiniz Deniz Hanım, Reha Bey'in bu konuşmasına?
Sağ ol. Katılıyorum valla.
Evet.
<clears throat> Bu, bu açıdan e, örnek olması gerektiğini düşünüyorum. Bizim e, ortaklık duygumuzun. Çünkü hani insanlar e, ayrılıyorlar.
Evet.
E, hiçbir ayrılık çok tatlı değildir. Ki tatlı olsa ayrılık olmaz. Ayrı yollar çiziyorlar birbirlerine ama çoğunlukla ego savaşları devreye giriyor ayrılıktan sonra. Ve olan aradaki çocuklara oluyor.
Kesinlikle.
Yani e, bunu yapmamak. Çünkü iki yetişkinin arasında ne yaşanmış, ne olmuş, bitmiş bunların hiçbir önemi yok bence. Eğer çocuk varsa, çocuk söz konusuysa. O yüzden e, bu anlamdaki hani gösterdiğimiz olgun tavrın hakikaten örnek olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki aranızda bir takım tartışma oluyor mu Reha Muhtar'la senin aranda?
Çünkü
Yani çocuklarla ilgili ortak karar veriyorsunuz her şeye.
çocuklarla ilgili mi? Fikir alışverişi e, olabilir ancak. Tartışma boyutuna gelmez çünkü e, aynı şeyleri düşünüyoruz.
Daha yaşları da küçük tabii ki.
Hani eğitimleri konusunda da ortak karar veriyoruz. O anlamdaki e, dostluğuna ve ortaklığına tekrar teşekkür ederim.
Şimdi ben yayından ayrılmadan önce sizin yayınınız güzel güzel devam etsin. Ben sadece aradaki tek bir sorunu e, söyleyeyim istersen sevgili Kenancığım. Ondan Deniz'in de haberi yok bu olaydan.
Nasıl?
Siz programa başlarken e, bir şarkılardan falan bahsettiniz. <laughs> Şarkılardan bahsederken e, Deniz şarkı söylüyor mu diye.
Evet.
Benim şöyle bir sorunum var. İki, üç defa geldi başıma. E, cumartesi günleri arabadaydık. E, Ayşe Nazlı da vardı. Tam o sırada Ayşe Nazlı, e, Ayşe Nazlı var, Mina var, Poyraz var. İşte bir, bir bakıcıyla beraber e, dışarıdayız. Ya oyuna gidiyoruz, ya sinemaya gidiyoruz, ya yemeğe gidiyoruz. E, iki sefer tesadüf etti. Bir şeyde, arabada, radyoda Nilüfer'in şarkısı çalmaya başladı. Nilüfer'in şarkısı çalınca ben de e, Mina ile Poyraz'a dedim ki, yavrum dedim, bak dedim, bu dedim söyleyen kadın dedim Ayşe Nazlı'nın annesi dedim. Bunu söyleyince Mina olay çıkarmaya başladı ikisinde de. Hayır benim annem şarkıcı demeye başladı. Hayır benim annem şarkıcı diyor. Hayır diyorum, Ayşe Nazlı'nın annesi şarkıcı, senin annen oyuncu yavrum diyor. Hayır diyor, benim annem şarkıcı diyor. Böyle bir sorunumuz var.
E, bu sorunu iki e, haftada çözemedim.
Komedi.
İki cumartesi üst üste oldu bu sorun. E, bunu sana plase ediyorum. Artık bundan sonra Deniz Hanım'a şarkı mı söylettirirsin, başka bir şey mi, bale mi yaptırırsın? O artık senin ünlü yeteneğine kalıyor.
Onu biz kendi aramızda e, anlaşırız o konuda ama
Halledeceğiz işte, ben
Anlaşırsınız.
çok sanatçı olunca etraf.
programa mahsus öyle başladım ki o sorunu bildiğim için.
Ben, yani Mina'nın böyle bir talebi var.
Evet.
Mina'nın böyle bir talebi, daha doğrusu Mina'nın böyle bir talebi değil. Mina böyle olduğuna inanıyor ve bunu yani e, olay yaratıyor her seferinde. Ayşe Nazlı biraz sessiz kaldı iki haftadır. Çünkü ne söyleyeceğini bilmiyor kız.
O yüzden burada Deniz'e bir şarkı söyleteceğiz ki Mina da seyredecek, işte benim annem de şarkı söylüyor.
Sanmıyorum.
E, o zaman doğrusunu yapalım.
Sanmıyorum.
Evet.
E, Nilüfer yayına bağlansın. Ben çok zevk alırım. Onun e, en büyük hayranlarından biriyim ben.
Nilüfer söylesin.
Türkiye'nin en iyi sesi bana kalırsa.
Mina da saçını başını yolsun o zaman.
<laughs> Hayır, o da anlamış olur ki şarkı söyleyen annem diye.
Peki, anladım ki e, bana gitme zamanı geldi. Size iyi yayınlar diliyorum. Çok selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. İyi babasın sen.
Bizden de aynı şekilde.
Böyle devam et. Öpüyoruz seni Reha.
Sağ olun.